Merhaba, Instagram D M'den bana rumuzunu ve telefon numarasını gönderenleri tek tek aramaya devam ediyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Kafası Karışık. Kafası çorba olmuş, çorba olmuş, çorba olmuş, karışmış, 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 karışmış. Onu düşünmüş, bunu düşünmüş, ne yapsam demiş, bulamamış. İnci ablasını aramış. Evet. Çalıyor efendim telefon. Bakalım kafasını ne karıştırmış. Ne düşünüyor? İnci ablasından görüş alacak. Danışacak. Sonra karar verecek.
Efendim?
Rumuz kafası karışıkla mı görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Merhabalar efendim, doğrudur benim kendisi.
<laughs> Peki. Görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak. Kabul ediyor muyuz?
Evet, kabul ediyorum İnci Hanım.
Peki. Ne yaşıyorsun? Kafası karışık. Kafan niye karışık?
Öncelikle herkese sağlık saatini diliyorum. Öncelikle herkese merhabalar. İzleyenlere de sizlere de ellerinize kollarınıza çok teşekkür ediyorum hepinize.
Amin, amin inşallah cümlemize.
Şimdi öncelikle İnci Hanım şöyle bir derdim var benim. Ben normalde derdimi kimseye paylaşan bir insan değilim.
Evet.
Ve ben sizi uzun süredir izliyorum ve ben sizden de çok memnunum. Allah razı olsun sizlerden de. Şimdi şöyle bir sıkıntım var.
Cümlemizden. Evet.
Benim babam bin dokuz yüz yetmiş doğumlu, elli yaşında.
Evet.
Ben de bin dokuz yüz doksan yedi e, yılındayım.
Evet.
E, yirmi dört yaşındayım.
Evet.
Fakat ben babam, ben askere gitmeden önce de küçüklüğümden beri hep eski konuları açan bir insan. Sürekli eskiler, sürekli eskiler bizi evde bunalttı. Artık ben e, bıktım, gerçekten bıktım.
Eski konular derken?
Babam hep eski, eski konular, yok oğlum diyor, zamanında diyor, benim diyor başıma diyor şunlar geldi diyor. E, benim annem babam diyor e, boşandı diyor, benim başıma bunlar geldi. Affedersin e, ben evlenmeden önce de sıkıntılar yaşadım hayatım boyunca. Baba dedim, bak hayatın zorluklarını bize anlatıyorsun. Ben bunu anlıyorum, çok iyi biliyorum.
Evet. Evet. Evet.
Fakat dedim baba bunları her gün her gün her gün her gün sofrada anlattığın zaman bizim de artık psikolojimiz bozuldu. Biz de sıkıntılar yaşadık.
Evet.
Benim babam daha önce servis şoförlüğü yapıyordu kendi arabasında.
Evet.
Fakat kendi arabasında yaparak şoförlüğünü bizleri bu, bugüne kadar geldi geçindirdi. Allah razı olsun. Oğlum dedi, ben dedi yaptım çalıştım bugüne kadar sizleri büyüttüm. Ben dedi şu anda dedi benim sigortamı yatırmadılar dedi. on sene on beş sene boyunca dedi. Ben de buna görmedim dedi. O zamanlar bilmiyordum dedi.
Evet.
Bu yüzden dedi hayatım boyunca çalışma dedi son verdim dedi. Şimdi dedi dışarılarda dedi seyyar satıcıyım dedi. Ben dedi kalem satıyorum. Ne güzel baba dedim, evini geçindirebiliyorsan helal olsun sana dedim. Ne güzel.
Tamam.
Güzel bir babasın ki bizlerini çok güzel yetiştirdin oğlum dedi.
Evet.
Sen dedi bir meslek sahibi ol, iş sahibi ol. Güzel şeyler ol. Tamam, çok güzel bir baba olarak çok güzel konuşuyor benimle. Farkındayım.
Ben liseye gittim. Liseye iki yıl üst üste okudum fakat bazı problemler, bazı sıkıntılar olduğu için bir de evimiz yandı bizim.
Evet.
Sıkıntı yaşadım, okuyamadım. Okumanın yaşı olmaz. Dedim ki askere gide geldikten sonra açık öğretime yazılım açıktan bitireyim.
Güzel.
Şu anda çok şükür açıktan okumaktayım ve bitirmek üzereyim Allah'ın izniyle.
Maşallah sana.
Şimdi de kendim özel güvenlik görevlisi olarak kafama taktım ve kimlik kartımı da aldım.
Maşallah.
Şimdi de Allah'ın izniyle Şubat ayında da bir iş yerine girip çalışacağım Allah'ın izniyle.
Harika.
Çalıştıktan sonra kendi işimi yapacağım. Fakat şöyle bir problemim var.
Heh.
Benim iki senelik sevdiğim bir kız arkadaşım var.
Tamam.
Ben bu iki senelik sevdiğim kız arkadaşımla benim annem babam diyor ki oğlum güzel bir kız arkadaşım var. Madem senin diyor ben ailesinle diyor tanışmak istiyorum dedi.
Hı. Evet.
Güzel tanışabilirsin. Ben de diyorum ki dedim ki bak ee, işte bak sevdiğim böyle böyle annem babam sizinle görüşmek istiyor, ne yapalım? O zamanlar e, dört aylıktım, üç aylıktım.
Evet.
Ailemle geldim tanıştırdım kendisini.
Tamam.
Gördü, tanıştı. Fakat ileriki zamanlarda bir sene olduktan sonra dedim ki bak hani böyle böyle sevdiğim bir sene oldu hani senin ailenle benim ailemi gelin tanıştıralım. Bu sefer bana kız diyor ki Onur sen diyor artık diyor e, ailemle tanıştırabilmem için diyor benim bir üniversite bitirmem lazım diyor, okumam lazım diyor. Ve bu kararda diyor benim abim diyor bazı problemler var şu anda evlenecek, evlenemiyor dedi.
Hı. Hı.
Ee, evleneceği kız diyor sıkıntılar yaşatıyor diyor. O yüzden benim annem babam diyor ki diyor şu anda diyor Onur diyor e, tanışmamız e, uygun değil. İleriki zamanlarda biraz daha birbirinizi biraz tanıyın. Onur birazcık daha bir parasını biriktirsin. Ondan sonra kapımıza gelin o zaman tanışalım diyor.
Hı.
Şimdi bir e, şimdi eyvallah anlıyorum. E, tamam. E, bir tarafta annem diyor ki oğlum diyor tanışalım. Çünkü diyor bir kızlar bir anne baba bunu tanıştırmadan hani ilişkinin ne olacağı belli olmaz. Hani iyi midir kötü müdür?
Hı. Hı.
Hani bizler de görelim. Bizler çünkü e, tecrübeli insanlarız diyor annem babam.
Hı hı.
Güzel anneciğim tecrübeli insanlarsınız. Anlıyorum. Ama ben de bu sefer de diyorum ki e, sevdiğim kız arkadaşıma. Bak diyorum annem babam böyle diyor görüşmek istiyor. E, normal olan da budur zaten görüşmektir.
Hı. Hı.
Birbirinize tanışmaktır diyorum. O da diyor ki ya işte Onur diyor şu an olmaz. Şu an annem tanışmak istemiyor. Ve tamam madem tanışmak istemiyor o zaman bir telefon açalım. İnsani olarak görüşelim. Efendim nasılsınız? İyi misiniz? Ben Onur'un annesiyim. Sizinle görüşmek istiyorum. Ee, işte nasılsınız gibi telefondan bir ses duyuru diyorum. Diyor ki benim annem de kimseyle konuşmaz diyor. Biraz yapımı öyledir. Tamam ben annesini tanıdım gördüm. Bizzat abisinin yanına da gittim bir delikanlı olarak görüştüm.
Hı hı.
Çünkü böyle şeyler gizli saklı olmaz.
Evet.
Çünkü gizli saklı olmaz. Çünkü ateşle barut yan yana gelmez.
Evet.
O yüzden ben de birazcık böyle düşünceli olduğum için benim de bir kız kardeşim var. Onu o şekilde düşünüyorum.
Evet.
O yüzden ben görüşmelerimi ara ara böyle e, uzatarak hani örnek
Annesinin sana karşı yaklaşımı nasıldı?
Annesinin bana karşı yaklaşımı şu şekilde. İlk günler telefonlarda güzel konuşuyordu benimle. Ne yapıyorsun oğlum?
Evet.
Çalışıyor musun? Paranı biriktiriyor musun?
Evet.
Hamdolsun paramı biriktirmeye çalışıyorum. Ee, evimizin başında olan bir durumumuz var. Anlattım durumumu. Evimiz yandı dedim.
Hı.
Kiradayız dedim çok şükür.
Hı.
Bir problemimiz yok. Geçinebiliyoruz. Ben de şu anda çalışmaktayım dedim. Fakat dedim kendim dedim altı aydan beri dedim işsizim. Pandemi dolayısıyla dedim işten ayrılmak zorunda kaldım dedim. Ücretsiz izne çıkarttılar dedim.
Hı.
Ben de bu süreçte dedim babamın yaptığı dedim işi yapıyorum dedim.
Tamam.
Açta açıkta kalmıyorum. Paramı biriktiriyorum. Boşta kalmıyorum dedim. Hem dedim dışarıda dedim babamın yaptığı işi kalem satarak dedim dükkanlarda tek tek dedim. Kendi sigortamı kendim ödüyorum dedim. Boşta kalmamak için dedim.
Güzel.
Ben de o yüzden tamam oğlum dedi. Hakkında hayırlısı olsun inşallah dedi. Sen dedi güzel bir iş bulursun.
Güzel.
Çalışırsın dedi. O günden bugüne kadar annesi bir kere bana telefonu açmadı konuştu.
Annesi aramamış olabilir ama sen arıyor musun?
Ben arıyorum. Hatta sevdiğim kız arkadaşıma söylüyorum. Diyorum ki annene ver konuşayım.
Hı.
Annem müsait değil. Annem hani şu anda konuşmayacak. Yani abim evde. Tamam abisi evde olabilir.
Hı.
Konuşmayabilir. Anlıyorum. Abisi elbet evden gidiyor.
Kız, senin anlatımlarına bakıyorum yavrum.
Evden gittiği zaman diyorum ki ben açayım.
Senin anlatımlarında şunu görüyorum.
Evet.
Kız sürekli olarak sen, senle ailesinin arasında bir duvar örüyor.
Evet.
Yani pek böyle görüştürmek istemeyen bir havalarda anlıyorum ben.
Evet. Babasına diyorum ki hani babanla bir konuşayım. En azından ben babanın yanına gideyim.
Heh.
Benim babam diyor, e, benim babam diyor öyle insanlar diyor konuşmaz diyor.
Ha.
Eyvallah dedim. Tamam diyorum.
Yani o zaman belki de kız senin eee, seninle geleceği hakkında daha kendisi pek karar vermemiş.
Ya beni gerçekten seviyor. Sevdiğini bunu gayet iyi anlıyorum ama
Sevmek başka bir şey. Sevmek başka bir şey ama eee, evlilik başka bir şey. İnsan her sevdiğiyle evlenemiyor veya evlenmiyor. Yani sevebilir ama acaba senin kadar böyle evliliğe ciddi bakıyor mu bilmiyoruz onu.
tabii ki de. O kelimenizi tam sonunu anlayamadım. Kusura bakmayın.
Yani insan sevebilir ama senin kadar evlilik kurumunu bu kadar istekli mi onu bilmiyoruz.
Kendisi de istekli söylüyor fakat Onur diyor senin diyor biraz birikimine ihtiyacın var. Fark ettim. Çünkü evlilik böyle kolay bir şey değil.
Ya evlenmeyeceksiniz ama sen ne bileyim ailesiyle iletişim kurabilirsin.
Yani aşk karın doyurmaz. Aşk karın doyurmaz.
Senin ailen ailesiyle tanışabilir yavrum. Bunlarda bir engel yok.
E, tabii ki de tanışabilir. Onu söylüyorum.
Ha,
Zaten tek evlilik olmaz. Aileler de evleniyor dedim ben ona zaten sevdiğime.
tabii ki, tabii ki,
Aileler de evleniyor. Ailelerin de anlaşması lazım. Çünkü dedim ki bak ben gelirim.
tabii ki,
Sen ne dedim anne babama ters yapar gelir evlenirsem. En büyük şey evlilikte dedim annenin babanın yalnızlığı olmadığı zaman o insanı koyar.
tabii. Olmaz.
Olmaz. Olmaz dedim.
Ama sen sen biraz böyle kızın çıkardığı engelleri kabullenme.
O yüzden dedim Allah dedim hak.
Anladın mı? Diyeceksin ki sizde öyle olabilir, bizde böyle.
Evet kabullenmiyorum zaten. Kabullenmediğim zaman kabullenmediğim zaman bir de ben insanların kalbini kıran bir insan değilim.
Ha, kırmana gerek yok.
Asla kıramıyorum. Kötü söz söyleyemiyorum. Bu erkek olsun kız olsun. Ama işte onun söylediği kelimeler benim çok ağrıma gittiği için suratına karşı söylüyorum.
Kırmana gerek yok yavrum.
Diyorum ki bak Artık böyle yapma. Görüşelim, edelim. Olur dedi, sen biraz daha bir paranı biriktir. Birazcık daha bir zaman tanıyalım birbirimize. Çünkü ben de şunu söylüyorum.
İşte benim dediğime geliyor.
yirmi senelik dedim evlilikler bile dedim. Çift senemde dedim bitiyor.
Ay yavrum sen bir senin söyle, senin, benim söylediklerim bir kulağından giriyor bir kulağından çıkıyor senin. Çok gençsin. <laughs> Şimdi bak e, sen bu telefonu kapat, ben tespitlerimi söyleyeyim.
Ya da biraz heyecanlıyımdır veya biraz heyecanlıyımdır.
<laughs> Ben yapacaklarını da söyleyeceğim sana.
Çok konuştuğum kelimeler vardır şu anda. Belki konuşamıyorum şu anda. Heyecanlı olduğum için.
Anladım, ben senin problemini de anladım, derdini de anladım, çözümünü de söyleyeceğim. Ama yavrum benim dediklerimi lütfen yap. Yapmazsan daha çok çok yıllar beklersin. Sonra da bir bakarsın yani olmuş ama keyfi kalmamış. Veya
Bir de evde babamın çok aşırı şekilde psikolojisi bozuk. Bir yirmi yirmi beş seneden beri. Çok eski konular, üstüme gelmeler, aynı kelimelerin konuşulmalar, yani aile problemlerim, annen böyle zamanında hani istedim, ettim, tamam güzel.
tamam.
Yani sürekli böyle eski konulardan bahsediyor, maçlardan bahsediyor. Babam eski tribün lideri benim Galatasaray'da. bin dokuz yüz doksan sekizde bıçaklandı bu arada. Ondan dolayından bir daha maçlara gitmedi.
Hı hı.
Hep eski maçları açıyor. Annesinin babasının muhabbetlerini açıyor. Artık bana gına geldi. Baba dedim bıktım artık anlatma. Ben babam artık kötü sözler söylemeye başladım evde.
Yapma.
Psikolojimi bozdu. Hep e, affedersin ben dürüst konuşmak zorundayım çünkü.
Yapma.
Neden? Çünkü ben dürüst konuşayım ki benim neyse problemim, sıkıntım onu siz bana söyleyin ki ben yönlendireyim. Mesela ben baba tarafından müzisyenim, piyanistim. Kendimi müziğe veriyorum. Müzik dinliyorum, beste yapıyorum, programlar yapıyorum. Mesela bak ben bugün iş aramaya çıktım. İş aramam çıktıktan sonra akşamleyin balık tutmaya gidiyorum mesela. Benim çok hobilerden sevdiğim balık tutmak. Kafamı yapıyorum, terapi yapıyorum, kendi kendime konuşuyorum. Acaba Onur diyorum, ben hangi yoldayım, ne yapabilirim? Nasıl yollara gidebilirim, nasıl yapabilirim? Hayatımı nasıl düzene koyabilirim? Nasıl hayatımı güzelleştirebilirim? Nasıl ailemi kurtarabilirim, babamı, annemi? Hep güzel şeyler düşünüyorum. Ama sürekli benim babamı, ama, ama benim babam hep sürekli, ben artık var ya ağlayacak durumdayım da ağlamıyorum.
Ah yavrum. Allah sana sen böyle iyi niyetli olduktan sonra, anana babana sahip çıktıktan sonra, sevdiğini bu kadar düşündükten sonra Allah da senin yanında olacak.
Gerçekten, gerçekten. Ben herkesi iyi düşünüyorum. Ben herkesi iyi düşünüyorum.
Allah senin yanın, senin gibilerin yanındadır her daim. Bunu sakın aklından çıkarma. Sakın.
Onu elbet veriyorum. Çok şükür Rabbime sığınarak zaten yolum içi gidiyor.
Ha, senin sırtın yere gelmeyecek. Bak bunu bil. Senin sırtın asla yere gelmeyecek. Bunu bil, aklından çıkarma. Asla da ümitsizliğe kapılma. Bu telefonu kapattığında İnci ablandan da öneriler gelecek sana. Umarım hayatına geçirirsin. Evet, gencimizi dinlediniz.
Allah razı
Gencimizi dinlediniz. Gencimizin e, doksan yedi doğumlu, e, hayatla ilgili hayalleri var, istekleri var ama bir yandan da e, babasıyla evde yaşadığı problemler var. Hayatla ilgili problemleri var, maddi sıkıntıları var. Ama çalışkan, cevval bir genç. Hani onu da yapayım, bunu da yapayım, yeter ki hayatımı düzene sokayım derdinde olan bir genç. Bir de sevdiceği var bu arada.
Ve o sevdiceği de e, kavuşmanın önünde işte sen biraz daha para biriktir vesaireyi koyuyor. E, oğlumuz artık hayatını düzene koymak istiyor. Fakat şunu söyleyeyim ben kendisine. Annesine babasına, büyüklerine bir şekilde bu şekilde sahip çıkmaya çalışan, destek olmaya çıkanı Allah da yalnız bırakmaz. Ve bu yüzden sen lütfen rahat olacaksın. Ben hayatımı nasıl düzene sokayım diye sakın düşünme. Sertifikanı almışsın, eğitimini yapıyorsun. Hayat sana, yani altyapıları yapıyorsun hayatla alakalı. Ağzın da laf yapıyor maşallah, konuşkansın da. Ve hayat sana inşallah umduğundan da güzel gelecek ama şu sevdiceğinin seni sevdiğini ben de anladım. Evet seviyor ama anladığım kadarıyla sana da tam bahsedemediği ailesinden yana bazı sıkıntılar var. Örnek veriyorum, ailesi biraz daha maddi durumu iyi bir insan isteyebilir vesaire. Ama şun, şunun peşini bırakma. Ailenin dediği doğru. Ailen kesinlikle ailesiyle tanışmalı. Daha şimdiden birbirlerini tanımalılar. Belki aileler iyi anlaşamayacak, bilemiyorsun. Belki aileler birbiriyle kaynaşamayacak, bilemiyorsun. Ama evliliklerde aileler de evleniyor biliyorsun. O yüzden ailelerin muhakkak tanışması için e, ayak diret. Kalp kırma ama kararlı ol. Kesinlikle e, ben beraberliğimi sürdüreceksem aileler de e, bunu bilmeliler. Bu illa bizim evleneceğimiz anlamına gelmiyor. İlla nişan yüzüğü takacağımız anlamına gelmiyor. Ama e, ailelerin birbirini tanıması demek, onların da biz birlikte yapabilir miyiz, yapamaz mıyız diye karar vermesi demek. Çünkü sadece ikimiz evlenmeyeceğiz ve bu noktada ailelerin de birbirini bilmesi gerek diyeceksin. Bu yüzden kızımız sana ne engel çıkartırsa çıkartırsın, hayır diyeceksin. Bu problemi çöz, senden haber bekliyorum ve kesinlikle aileni ailesiyle tanıştırmanı öneriyorum. İkincisi, iş konusunda sakın yüksünme. Ahlaklı olduktan sonra her iş mübahtır. Sen karşındaki kişi e, senden sadece para biriktirmeni beklemesin. O da taşın altına elini soksun. Birlikte e, durumunuzu düzeltmeye gayret edin. O da çalışsın, eli ayağı tutuyor. Sen de çalış. Birlikte bu hayat yolunu götürün diyorum sana. Sakın ha birisi çalışsın, otursun, öbürü bütün yükün altına girsin değil. Evlilikte karı koca birlikte taşın altına ellerini su koyacaklar ve birlikte asgari müşterekte en azla en mutlu olmayı başaracaksınız başlarda ki daha sonra gelenlerin kıymetini bilin derim. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Aman kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.